Sene bin dokuz yüz kırk sekiz, Avusturya işgal altında. Viyana'ya gitmek istedim. E, bilmiyorum dedim. <laughs> İçeri girdi kadın, otuz, otuz kişiyi
Ercan Doğan Yalçın'da. Öncelikle teklifimizi göstermiş olduğunuz ilginiz için çok teşekkür ederiz. Ercan Hanım, e,
Boğaziçi Üniversitesi'nde önce Saint Michel'de okudum. Saint Michel arkasından Saint Michel. Sonra Boğaziçi Üniversitesi Sosyoloji bölümüne girdim. Ee, ama sosyoloji bölümünden mezun olmadan Amerika'ya gittim. Çünkü şimdi evli olduğum eşime çok aşıktım. Bir an önce de evlenmek istiyordum. <laughs> O da Londra'daydı. Size hiç tavsiye etmiyorum. Ama ben öyle bir seçim yaptım. Ee, A-level'ımı aldım sosyolojiden ve Londra'ya gittim.
Merhaba, ben Kerem Koç, Vivolvia Marketing Partners'ın kurucusuyum. Bugün burada Aytaç'la birlikte kendi girişimcilik geçmişimizi ve deneyimimizi G B P T V izleyicileriyle paylaşmak için bir araya geldik. Öncelikle kısaca kendimi anlatayım. iki bin on iki yılında Revolvia Marketing Partners'ın kuruluşuna kadar başka birçok firmada, kurumsal yaşantıda ve danışmanlık hayatında kendi kariyerimde yol aldıktan sonra günümüzdeki Türkiye'de bulunan belki de girişimcilik ikliminden ben de etkilendim ve kendi şirketimi kurmaya karar verdim. Sözü şimdi Aytaç Durmaz'a bırakıyorum.
Merhabalar, ben de Aytaç Durmaz. Ee, D D R Line Teknoloji ve Durmaz Teknoloji'nin kurucu ortağı ve genel müdürüyüm şu anda. Ben de aynen Kerem gibi, hatta belki çok yakın zamanlarda girişimcilik serüvenine atıldım. Ee, tümüyle farklı konularda çalışıyoruz ama aslında çok benzer bir yoldan gidiyoruz.
Evening News. Do you sign very carefully so everybody can read?
Her mutlu olayımızda bizimle berabersiniz.
Very good, thank you.
Her zaman.
Efendim, alkışlarla bu tarihi ana eşlik etmenizi rica edeceğim sizlerden. Gerçekten Türk sivil havacılık tarihinin en büyük uçak siparişine şu an imza atılıyor. Kuvvetli alkışlarınızla bu imza törenini sürdürmek istiyoruz. Çok önemli tarihi bir ana tanıklık ediyorsunuz siz değerli konuklarımız.
Sayın Serhan Süzer, öncelikle teklifimize gösterdiğiniz ilginiz için çok teşekkür ederiz. Ee, Serhan Bey, yapmış öğrendiğinizi söylüyordunuz. Ee, bu pratiğinizin vermiş olduğu deneyime dayanarak teoriden ve pratikten gelen kişiler arasında e, ne gibi farklar bulunur size göre?
E, açıkçası büyük farklar olabiliyor. E, tabii burada e, bir Yaklaşık on beş sene zaten Amerika'da kaldım. on üç senesi iki farklı firmada kendi işimi yaptım. İşte Apple'ın hikayesi, Steve Jobs e, ne diyor işte o Stanford Üniversitesi'ndeki yaptığı konuşmada, hani içinizde o duygu, o dürtü varsa bunu zaten o gün geldiğinde bileceksiniz. Yani bir şekilde e, o kadar istiyorsunuz ki e, o istek, o e, tutku size o adımı attırıyor.
Abi helal olsun herife. Hem bizim gibi iyi bir eğitim görmüş, hem de çok iyi bizim gibi İngilizcesi var. Ama yani şu an neredeyse dünya ticaret devi olacak.
E doğru söylüyorsun. Adamın altyapısı bizimle aynı ama adam bizden farklı.
Nasıl yani?
Adam orada iki yıl master yapmış. Ondan sonra iyi bir şirkette iyi bir pozisyonda çalışmış. Sonra her şeyi bırakmış, ticarete dönmüş yani. Müthiş bir risk.
Doğru, haklısın.
Ayrıca adam orada iyi de bir network kurmuş. Hem adam çok ısrarcı. Bir sipariş için on yedi kez Walmart'a gitmiş.
Doğru.
Ya arkadaşlar onu
Bu süreçlerinizle ilgili size bir e, öneride bulunmak istiyorum. Ben söyleyebilirim ki size yüzde doksan işletmeler size kapıyı açacaklar. yüzde doksan işletmeler size diyecekler ki aa çok güzel. Ee, tabii ki bir gizlilik sözleşmesi imza atacaklardır size çünkü içeriye sokuyorlar sizi.
Doğru.
Ama bunun
Sizce girişimci kimdir? Diğerlerinden farklı, geleceğe umutla bakan, yaratıcı ve teknolojiyi iyi kullanan kişidir girişimci. Yoluna çıkan tüm zorluklara karşın hayallerinin peşinden gider. Türkiye'de girişimcilik yolları zorlu engebelerle dolu bir vadiden geçer.
Bu kaç para eder nokta com'a hoş geldiniz. Herkesin elinde değerinin farkında olmadığı gizli hazineler var. Bu kaç para eder nokta com, ülke ve dünya çapında tarafsız yüzün üstündeki eksper aracılığıyla her döneme, ülkeye ve sanatçıya ait toplam otuz kategoride.
Çalıştığı işten memnun olmayanlar, yepyeni bir kariyere adım atmak isteyenler, hayalindeki işi henüz bulamayanlar, bu işte para var, birbirinden ilginç yatırım fırsatlarını ve iş imkanlarını sizler için araştırıyor.